Oğlum hatun. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu videomda sizlere başlangıç tarihi hani belli olmayan diyeyim, yüzyıllardır bir gelenek haline gelen boğaların dağ serüvenini belgesel tarzında izlettirmeyi düşünüyorum. Tabi uzun bir yola çıkacağız tosunlarımızla birlikte. Yaklaşık dört beş saatlik bir yolun sonunda tosunların yüz gün otlayacağı dağa çıkmış olacağız İnşallah. Ve sizlerle de bu durumu paylaşmak istedim. Videoma geçmeden önce hepinize kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Henüz kanalıma abone olmayanlar için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi şöyle çıkacağımız dağı sizlere de göstermek istiyorum. Tam olarak şu yakınlaştırdığım zirveye çıkacağız. Tabii epey bir yolumuz var. Bu yolda hep beraber bu sevi bu serüveni beraber görüntülemiş olacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, an itibariyle yola çıkmış bulunmaktayız. Şöyle üç dört saat epey bir yol gideceğiz. Tabi havada bulutladı. Yolda yağmur da yağabilir.
Tabii ben hayvanları önden götürüyorum. Abimler arkadan gelecek. Şöyle sizlere kısaca dağların üç ay müdavimleri olacak tosunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii biz şu anda Karadeniz'in en doğusunda, Artvin'in Yusufeli ilçesinde böyle bir gelenekle karşı karşıyayız. Hani başlangıç tarihi henüz belirlenemeyen, yıllardır tabi böyle atadan dededen görerek devam ettirilen bir gelenek. Tabi eskilerden böyle tosunları işte tarlada vesaire koşuyorlarmış. Hani çalıştırıyorlarmış. Öküz gücünden faydalanılıyormuş. Ama günümüzde bakıldığı zaman teknolojinin gelişmesiyle birlikte böyle bir durumda ortadan kalkmış gibi görünüyor. Çok nadir. Hani hobi amaçlı vesaire yine yapanlar var, tek tük de olsa. Ama artık bu tosunları böyle tarla, bağ, bahçe işlerinde çok göremiyoruz. Tabii bizim bu yörede boğa güreşleri de oldukça yaygın olarak yapılmakta. Genelde bundan kaynaklı olarak boğa güreşleri için tosunlar saklanıyor. Hadi oğlum, hadi hadi. Patron. Hadi. Tabii boğaların da güreş için saklanmalarından dolayı ve bu işe aşırı derecede rağbet olduğu için tosun fiyatları epey bir yükselmiş durumda. Şu anda hani bu zamana kadar benim duyduğum, şöyle söyleyeyim size, seksen bine alıcı bulan tosunlar var. Tabi et olarak baktığımız zaman en fazla yirmi yirmi beş bin lira tutacak tosunlar. Bu işe gönül verenler için böyle yetmiş seksen bin lira bu civarda alıcı bulabiliyor. Bizim tosunumuz da dağın hevesiyle bağırmaya başladı. Tabi hayvanlar da yaz olduğu zaman aşağı, yani rakım biraz daha az yerlerde sıcak havadan dolayı bunalıyorlar. Onlar da hoşlarına gidiyor tabi. Oğlum patron. Hadi oğlum. Araba yolunu anı itibariyle bitirmiş bulunmaktayız. Bundan sonraki yolumuza patikayla devam edeceğiz. Dağın zirvesine epey de bir zaman var. Ve yol tabi bundan sonrasında patika yolla devam etmek zorundayız. Şöyle tosunlarımız da yavaş yavaş ilerliyor. Tahmini olarak buradan en az iki saat falan yine sürer. En az. Şu anda saat beş civarı. yedi sekiz gibi Allah nasip ederse dağın zirvesinde oluruz. Tabi toplanma zamanı yarın. Bütün işte yazın dağda otlayacak tosunlar yarın toplanacaklar. Daha önceden bir, bir belirlenen çoban var. Belli bir ücret karşılığı, tosun başı belli bir ücret karşılığında yüz gün hayvanları otlatacak. yüz gün sonra tekrar sahipleri gelip tosunları geri alacaklar. Böyle bir serüven. Tabi orada da yine boğa güreşleri oluyor. Tosunları barıştırmak, herhangi bir zayiat olmasın diye. Çünkü oraya gittiğimiz zaman da çekim imkanım olacak. Sizler de izlerseniz böyle uçurum yerler de var. Tabi hayvanlar güreşirken birbirlerini uçurumdan aşağı atabiliyorlar. O yüzden hani ilk gün kimin kimi yendiğini belirlemek için hayvanlar da tabi ben buna yenildim artık, hani daha bulaşmayayım gibi bir düşünce oluyor. Ve bu da tabi ileride oluşabilecek zayiatları önlemiş oluyor. Kontrollü bir şekilde ilk gün orada olan büyük tosunlar tabii ki de. Çünkü küçük tosunlar zaten güreşecek pek bir şey olmadığı için onlara pek zayiat olmuyor. Tabii onları da kurt ve ayı gibi tehlikelere karşı koruduktan sonra kolay kolay bir şey gelmiyor başlarına. O yüzden büyük tosunlar, birbiriyle uğraşacak tosunları ilk gün barıştırma amaçlı bir güreş organize ediliyor. Bunlar da tabii ki de sizlerin beğenisine sunacağım. Tabii tahminimce uzun bir video olacak. Bu yüzden iki bölüm çekmeyi düşünüyorum. Sizleri de sıkmamak adına. Güzel bir belgesel olur umarım. Pandemi sürecinde de evlere kapanan arkadaşlar için şöyle doğaya olan özlemi bir nebze de olda, bir nebze de olsa gidermek adına güzel kareler yakalamaya çalışacağım. Sizler de tabii ki de yorum yapabilirsiniz veya herhangi bir soru, merak ettiğiniz şeyler hakkında soru da sorabilirsiniz. İçtenlikle cevap vermeye çalışırım. Tabii yol geldikleri için biraz da acıktılar. Daha epey de yolumuz var. Böyle otlata otlata götüreceğiz.
Zirveye çıktık sayılır. Şöyle tosunlar da artık dağa çıkmanın sevinciyle otlamaya başladılar. Tabii tertemiz hava, bol oksijen. Biz de bunun tadını çıkaracağız. Birinci bölüm bu kadar. Haftaya ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.